Dedenize, anneannenize veya annenize babanıza da olabilir. Akıllı bir telefon almak istiyor fakat fazla para vermek istemiyorsanız mükemmel bir telefon adayım var. Samsung Galaxy A04. 6.5 inç ekranı, 5000 mAh pili, 50 megapikselde kamerası var. Arkadaşlar, bir gün geçmesine rağmen hala şarjı %62. Şimdi şarj konusuna girdiğimiz zaman bu telefonu sürekli olarak şarja takmak zorunda kalmıyorsunuz. Uzun ömürlü ve dayanıklı bir telefon olacağını düşünüyorum. Kesinlikle oyun odaklı veya sosyal medyada gezme odaklı düşünmeyin. Bu eskilerin tuşlu 3310 telefonlarının bence artık akıllı telefon versiyonu. Yani WhatsApp'tan sizinle konuşsunlar. Gerektiği zaman sesli görüntülü konuşma yapın. Gerektiği zaman normal internetten haber okusunlar gibi standart bir kitleye hitap eden bir telefon. Yani birazcık belli bir yaşı almış ve telefondan fazla bir beklentisi yok. Bir telefona da 4000 liradan fazla para vermek istemiyorsanız A04'ü bence rahatlıkla tercih edebilirsiniz. Annesine, babasına, anneannesine, dedesine telefon arayan birine bence bu videoyu kesinlikle gönderin.